Merhaba sevgili çocuklar. Bir Türkçe dersi videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü Türkçe dersimizde eş sesli sözcüklerden size bahsetmek istiyorum. Eş sesli sözcükler yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları farklı olan kelimeler. Adından da belli olduğu gibi eş sesli, yani yazılışı aynı, aynı şekilde yazılıyor ama farklı anlamlara geliyor. Farklı iki anlamı var. Aynı sözcük aynı şekilde yazılıyor, aynı şekilde okunuyor ama farklı anlamlar ifade ediyor. Bunu böyle, bu tür aynı şekilde yazılan ve okunan ama farklı anlam ifade eden sözcüklere eş sesli yani sesteş sözcük diyoruz. Eş sesli, sesteş aynı anlamı ifade ediyor. Sesteş, eş sesli, yazılışı aynı anlamına geliyor. Ancak anlamları farklı. Bu dersimizde pek çok eş sesli sözcükten bahsetmek istiyorum size. Hemen başlayalım. Dolu. Dolu sözcüğü. İçi boş olmayan, içinde bir şeyler bulunan anlamında ve bir yağış türü. İşte yağmur, kar, dolu birer yağış türüdür. Dolu da bir yağış türüdür. Yağmur bulutlarından küçük buz parçaları yağar. Bunlara biz dolu deriz. İki farklı anlam. Ancak yazılış aynı. Dolu eş sesli bir sözcüktür. Düş. Rüya anlamında. Rüya. Rüya ve düş eş anlamlı. Düş sözcüğü eş sesli. Düş sözcüğü hem rüya anlamında hem de bir şeyin düşmesi, bir yerden düşmek, düşmek eylemi anlatmakta. İki farklı anlam içermekte. Düş sözcüğü eş sesli bir sözcüktür. Soy. Bir şeyi soymak, dış kabuğunu çıkarmak. Kabuğunu çıkarmak, içindekini çıkarmak. Mesela burada bir elma yaptım. Elma soymak anlamında.
Kabuğunu çıkarmak anlamında birinci anlamı bu. Diğeri nereden geldiğimiz, atamız, soyumuz, soy adımız mesela buradan gelir. Soyumuz, atamız, geldiğimiz yer, kimlerdeniz. Bu da bizim soyumuzu belli eder. Soy sözcüğü sesteş bir sözcüktür. İki farklı anlamı vardır. Yaş. Her yıl bir yaş daha alırız. Girdiğimiz, girdiğimiz yaş, yaş günümüzü yaptıktan sonraki girdiğimiz yaş, sayı olarak yaşımız. Mesela 20 yaşındayım. 20 yaş. 15 yaşındayım. Ömrümüzden geçen süre, doğduğumuzdan itibaren bugüne kadar yaşadığımız süre, yaş. Bir de ıslak anlamı var. İki farklı anlam aynı şekilde yazılıyor. Yaş sözcüğü ıslak sözcüğüyle eş anlamlı. Yaş sözcüğü iki farklı anlam barındırıyor. O yüzden sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Yat, gezi teknesi anlamı var ve yatmak eylemi anlamı var. O nedenle yat sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Sal, küçük tekne anlamında ve bir işte ipi salmak, işte kediyi salmak, köpeği salmak, kuşu havaya salmak, uçurtmayı gökyüzüne salmak, bir şeyi ucunu bırakmak anlamında kullanılıyor. İki farklı anlamı var. Sal sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür.
Çay, sabahları kahvaltının yanında içtiğimiz sıcak bir içecek. Çay bitkisini demleyerek, sıcak suyla demleyerek oluşturduğumuz ve keyifle içtiğimiz bir içecektir çay. Diğer anlamı küçük akarsu. Küçük akarsudur diğer anlamı. İki farklı anlamı var. O nedenle çay sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Gül, bir çiçek adıdır gül. Aynı zamanda gülümseme eylemidir. İki farklı anlamı var. Gül sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Bin. Bin, dört basamaklı sayıların en küçüğü. Diğer anlamı bir şeye binmek, üzerine binmek, bisiklete binmek, ata binmek, eşeğe binmek, deveye binmek gibi bir şeyin üzerine binmek anlamı var. İki farklı anlamı var. Bin sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Top hepimizin yakından tanıdığı bir sözcük. Oynadığımız oyun aracı birinci anlamı. Diğeri mermi fırlatan bir savaş aracı. Top, iki farklı anlamı var. Top sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Yüz sözcüğü. Bakın yüz sözcüğünün üç farklı anlamı var. Yüz, üç basamaklı sayıların en küçüğü. Bu birinci anlamı. Yüz, surat, çehre anlamı. Bu da ikinci anlamı. Bu da üçüncü anlamı. Yüzme eylemi. Suyun üstünde yüzmek. Yüz sözcüğü üç farklı anlamda aynı yazılış ve okunuş ile kullanılıyor. Yüz sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür.
Ekmek. Fırından aldığımız ya da evde pişirdiğimiz nar gibi kızarmış hamurdan yapılan temel yiyeceklerimizden biri. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı da toprakta ürün yetiştirmek için toprağa bir şeyler ekmek anlamında. Bu da ikinci anlamı. İki farklı anlamı var. Ekmek sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Dal sözcüğü. Bir ağacın, bir bitkinin kollarından, uzantılarından her birine dal diyoruz. Bu birinci anlamı. İkinci anlamda suyun altına dalmak. Suyun altına dalmak, suyun altına girmek, orada yüzmek anlamı. İki farklı anlamı var. Dal sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. At. At sözcüğü. Atım çok ata benzemedi ama yine de biz bunun bir at olduğunu bilelim. Bir hayvan, bir binek hayvanı. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı da bir şeyi fırlatmak. Topu at. İşte elindekini at anlamında. Bu da ikinci anlamı. Bir şeyi fırlatmak anlamında. İki anlamı var. At sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Kız. Birinci anlamı cinsiyet anlamı. Kız cinsiyetini belli ediyor. İkinci anlamı sinirlenmek, öfkelenmek, kızmak. Bu da ikinci anlamı. İki anlamı var. Kız sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Kara. Kara. İki anlamı var. Birincisi renk anlamı. Siyah, kara eş anlamlı sözcükler. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı Üzerinde yaşadığımız yeryüzü parçası. Mesela İstanbul bir kara parçası. İl. İstanbul bir il, kara parçası. Üzerinde yaşadığımız yeryüzü parçasına kara diyoruz. Dünya karalardan ve denizlerden oluşmuş. İnsanlar karalar üzerinde yaşarlar. Yeryüzü üzerinde yaşadığımız yeryüzü parçasına kara diyoruz. Bu da ikinci anlamı. Kara sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Bağ. Bağ, bir şeyi birbirine bağlamak eylemi. Birinci anlamı bu. Mesela ayakkabının ipini bağlamak. İkinci anlamı üzüm bağı, üzüm yetiştirilen tarla anlamı. İki anlamı var. Bağ sözcüğü eş sesli, sesteş sözcüktür. Acı. Birincisi tat anlamında. Mesela biber acıdır. Birinci anlamı tat anlamı. İkinci anlamı bir yerimiz yaralandığında, berelendiğinde duyduğumuz histir acı. Bu da ikinci anlamı. Acı sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Saç sözcüğü kafamızdaki tüyler, kıllar, saçlarımız. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı ekmek pişirilen, yemek yapılan, metalden yapılmış, ateş üstüne konan bir düz, yuvarlak, hafif bombeli ya da çukur pişirme gerecidir saç. Saç sözcüğü eş sesli, sesteş sözcüktür. Satır, Kitabımızda, defterimizde yazı yazdığımız her bir bölüm düz çizgi şeklinde uzanan ve alt alta birbirini takip eden her bir kısım, baştan başlayıp sonda biten her bir bölüm, her bir kısım bir satırdır. Bu birinci anlamı. İkinci anlamı da çok keskin, bıçaktan daha büyük bir kesici alettir satır. İki anlamı var. Satır sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Kan, vücudumuzda, damarlarımızın içinde dolaşan sıvı. Birinci anlamı bu. İkinci anlam kanmak. Birinin bizim fikrimizi, düşüncemizi değiştirip kendi fikrine, kendi düşüncesine bizi yönlendirmesi durumu. Kanmak, kanmak, ona inanmak, ona aldanmak anlamında kanmak. Kan sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. İn. İn sözcüğü aşağıya inmek, aşağı yönü belli eden bir sözcüktür. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı ayıların yaşadığı yer anlamındadır. Mağaradır eş seslisi. İn sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Yağ. Birinci anlamı sıvı yağ, işte tereyağı, zeytinyağı gibi yemeklere kattığımız, yemeğe lezzet ve tat katan bir besin grubu, bir yardımcıdır yağ. İkincisi de yağmak eylemi. Yağmur yağar, kar yağar, dolu yağar, yağmak eylemi. İki farklı anlamı var. Yağ sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür.
Diz. İşte bir rafa kitapları dizmeye çalıştık. Yan yana dizilmiş kitaplar. Birinci anlamı yan yana sıralamak. İkinci anlamı ayağımızla kalçamız arasında bulunan kıvrımın olduğu yer dizimizdir. Vücudumuzun bir bölümü, bir uzvu dizimiz. İkinci anlamı da bu. İki farklı anlamı var. Diz sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Kır. İşte kalemimin ucu kırıldı, bardak kırıldı, kırılmak eylemi. Bu birinci anlamı. İkinci anlamı doğa, çiçekli, boş, çayır çimen bulunan düzlük, alan, kır. Kırlara pikniğe gittik. İkinci anlamı da bu. Kır sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Yaz. Birinci anlamı yazmak eylemi, yazı yazmak. İkinci anlamı mevsim. Yaz mevsiminin sembolü güneştir. İkinci anlamı da mevsim. Dört mevsimden biridir yaz. Yaz sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Ocak, evlerde yemek pişirdiğimiz bir araç. İkinci anlamı yılın ilk ayı. Bir ay adı Ocak. Ocak iki anlamı var. Eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Saz. Birinci anlamı bir müzik aleti. Bir müzik aleti. Telli bir müzik aleti, ozanların kullandığı bir müzik aleti, halk müziğinde çoğunlukla kullanılan bir müzik aleti. İkinci anlamı göllerin etrafında bulunan uzun uzun çubuksu bitkilerdir saz. İki anlamı var. Saz sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Buraya kadar çizerek, görsellerle anlatmaya çalıştım. Ancak bir yerden sonra çizimim de iyi olmadığı için çizemediklerimi de yazarak anlatmaya çalışacağım size. Kaz.
Kaz birinci anlamı kanat, bir kanatlı türü, bir kanatlı türü, kuş türü yani. İkinci anlamı kazmak eylemi. İşte toprağı kaz, yolu kaz, kazmak eylemi. İki anlamı var. İki anlamda kullanılabilir. Kaz sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcük. Sağ, sağı unutmuşuz yukarıda. Sağ da yüz gibi üç anlamlı bir sözcük. Birinci anlamı yön. Sağ kolumuzun bulunduğu taraf sağ yönümüz. Bu birinci anlamı. İkinci anlamı sağ, ölü olmayan, yaşayan anlamı. Üçüncü anlamı da inek sağmak, İneğin sütünü almak, keçi sağmak, keçinin sütünü almak anlamı. Üç anlamı var. Sağ sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Pazar. Birinci anlamı. Haftanın en son günü, yedinci günü pazar. İkinci anlamı alışveriş yapılan yer, semt pazarı. İki anlamı var. Pazar sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. Koy. Birinci anlamı yerine bırak. Kalemi kağıdın üzerine koy. Bıraktım, koydum. İkinci anlamı denizin karaların içine doğru sokulduğu, oralara girinti yaptığı doğa harikaları. Çok severim koyları. Denizin karaların içine doğru sokulduğu, girinti yaptığı yerlere koy diyoruz. İki anlamı var. Koy, eş sesli, sesteş sözcüktür. Dil, yüz ve sağ gibi üç anlamı var. Birincisi duyu organımız. Ağzımızın içindeki konuşmamızı ve tat almamızı sağlayan duyu organımızdır dil. Bu birinci anlamı. İkinci anlamı lisan, konuştuğumuz dil. Türkçe konuşuyoruz. Ana dilimiz Türkçe. Türkçe okuyoruz, Türkçe yazıyoruz, Türkçe öğreniyoruz.
Üçüncü anlamı dilmek eylemi. Örneğin bir ekmek, ekmeği kesmek, dilmek. Dil, üç anlamı var. Eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Al, kırmızı demek. Al, kırmızı eş anlamlı sözcükler. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı almak eylemi. Kalemi masadan al. İkinci anlamı almak eylemi. Al sözcüğü sesteş, eş sesli bir sözcüktür. El. Bir organımız, bir uzvumuz el. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı yabancı. Yabancılara el deriz. Eş sesli, sesteş bir sözcüktür el. Kat. Birinci anlamı yapıların yükseldikçe biri diğerinden daha yüksek olan her bir bölümü kat. Birinci anlamı bu. İkinci anlamı var olan bir şeyin içine bir şey eklemek. Yani keke un kat, un ekle, İçine bir şey daha ekle, içine bir şey koy, eklemek. Eklemek anlamında. İki anlamı var. Kat sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Ben, kendim, birinci tekil kişi anlamı var. Bir diğeri de vücudumuzdaki kahverengi küçük benekler. Bunlara ben diyoruz. Bu da ikinci anlamı. İki anlamı var. Ben eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Yol, yürüdüğümüz, bir yerden bir yere gitmek için kullandığımız yer. İkinci anlamı yöntem. Problemi çözerken iki yöntem kullandım. İki yol kullandım. Yol, yöntem eş anlamlı. Yol kelimesi iki farklı anlama sahip. Yol eş sesli, sesteş bir sözcüktür.
Aç. Birincisi açmak eylemi. Kaleminin ucunu aç. Dolabın kapağını aç. Bu birinci anlamı. İkinci anlamı açlık durumu. Acıkmak durumu. İki anlamı var. Aç sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Atlet. Birinci anlamı koşu sporcusu. Koşu sporcusuna atlet diyoruz. İkinci anlamı üstümüze giyilen terimizi alsın diye kullandığımız iç çamaşırı. Atlet sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. 7. Bir sayıdır 7. Bu birinci anlamı. Diğer anlamı yemek yeme eyleminin bitmiş hali. Yedi. Yemeğini yedi. Yemeğini hızlıca yedi. Çok acıkmıştı, çok yedi. İkinci anlamı da bu. Yedi sözcüğü eş sesli, sesteş bir sözcüktür. Öğrendiğimiz bu sesteş sözcükleri siz de defterinize yazarak bir sesteş sözcük arşivi oluşturabilirsiniz. Yeni öğrendiklerinizi oraya kaydedebilirsiniz. Videoyu durdurarak izleyerek bunları yazabilirsiniz. 41 sesteş eş sesli sözcüğü öğrendik. Anlamlarını öğrendik. Bazıları iki anlamlı, bazıları üç anlamlı. 41 sesteş sözcüğü inceledik ve dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda birlikte olmak dileğiyle sağlıkla kalın sevgili çocuklar.